Ritüellerimiz dünyayı ayakta tutar. Ritüelle yaşamı yenilemek. Kuzeybatı California'nın Hupa kabilesi, ritüel şarkıları ve danslarıyla dünyayı yenileyebildiklerine ya da yeri sağlamlaştırabildiklerine ve toprağı canlandırıp gelecek yıla yeterli kaynak sağlayabildiklerine inanırdı. En önemli dünya yenileme danslarından biri, her sonbaharda yapılan beyaz geyik postu dansıydı. Dansın amacı, Hupalar mitik atası Kixunai'nin ilk insanlar eylemlerini canlandırmaktı. Hupalar, kutsal Kixunai anlatısını tekrarlamakla, halkın sağlığını korumak ve av mevsimi için bol hayvan ve balık stokunu garanti etmek için yaratılış güçlerinden yararlanmayı umuyordu. 10 gün süren dans sırasına, bir albino geyiğinin ayrıntılı süslenmiş derisi büyük servet ve statü simgesi sergilenirdi. Katılımcılar her sabah kütükten oyma kanolarla ırmak boyunca kürek çeker ve her öğleden sonra ve akşam sırıkların üzerine geçirilmiş geyik tasvirleriyle dans ederdi. İlk insanlar. Hupalar, Kixunai'nin biçimi olarak insan ama nitelik olarak olağanüstü olduğuna inanırdı. Kixunai'nin yaptığı her şey, doğmamış Hupa soyunun mukadder geleneği haline geldi. Bu yüzden gündelik Hupa yaşamının her ayrıntısı, ilk insanların faaliyetlerine göre şekillendi. Hupa inancına göre, Kixunai daha sonra bütün okyanusa dağıldı. Yalnızca yeryüzündeki yaşamlarında insanlara yardım etmesi için mitik varlık Imantuvinya'yı geride bıraktı. Kixunai, vücudunu boyadı ve bir gece dans etti. Ertesi sabah yine dans ettiler. Hupa miti. Kısaca, İnananlar, Hupalar. Ne zaman ve nerede? Milattan sonra 1000 civarında, Kuzeybatı California, ABD. Öncesi. Milattan sonra 900-1100 civan Hupaların ataları, kuzeyde kutupaltı bölgelerden California'nın kuzeybatısına gelir. Sonrası. 1828 Amerikalı tuzak avcılarıyla ilk ilişki kurulur. Bu sırada Hupa Vadisi'nde yaklaşık 1000 Hupa yaşar ve 1848'de altına hücum başlayana kadar kürk ticareti yapar. 1900 Hupa nüfusu, hastalık nedeniyle 500 civarına iner. 1911 ilk modern Hupa Kabile Konseyi oluşturulur. Günümüz 2000'den fazla Hupa geleneksel topraklarında kendi kendini yöneten bir halk olarak yaşar.